Selamun aleyküm arkadaşlar. Örgücü Anne kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Arkadaşlar böyle küçük kız çocuğu için iki yaşında, bir buçuk iki yaşındaki kız çocuğuna elbise öreceğiz. Ben başladım önceden. Boğaz kısmını başladım. Şimdi ruba kısmını şimdi öreceğiz Allah nasip ederse. Önce yüz elli tane zincir çektim. yüz elli zincirden sonra o her zincirin içerisine bir tane trabzan doldum. Bir sırayı bitirdikten sonra şimdi ikinci sırasına geçeceğiz. beş tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyoruz. Bir trabzan değil, iki trabzan değil, üç değil, dört, beşincinin başına batıyoruz arkadaşlar. Burada üç tane zincir çekiyoruz. Şöyle kapatacağız. Böyle olacak arkadaşlar. Biraz zincirini bol tuttum. Böyle olacak. Boğaz kısmı böyle başlanıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekeceğiz. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beşincinin başından buradan trabzanın başına tutturuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Gene aynı yuvaya doluyoruz. Böyle olacak. iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar böyle yapacağım. Zincir çekeceğim. Gene aynı. Beşincinin başına böyle dolacağız. Şimdi ben bu sırayı yapayım. Geleyim ikinci sırada buluşalım. üç tane zincir çekiyoruz. Gene aynı burasına. Böyle olacak arkadaşlar. Boğaz kısmı böyle oluyor. Yaka kısmı. Elbisenin yakası böyle oluyor. Arkadaşlar birinci sırasını bitirdik. Şimdi ikinci sırasına geçtik. üç tane zincir çektim. Şimdi önüne ip alarak şuraya üç tane trabzan yapacağız. Buraya üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektik. Karşı bu önceden beş tane zincir çektiğimiz yerin içerisine önüne ip almadan dolacağız. bir, iki, üç tane zincir çektik. İçerisine bir, bir kere daha böyle tutturdum. Aynı şurada yaptığım işlemi burada da yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip karşı yuvaya geçiyoruz. üç tane trabzan yapacağız yine aynı. Bu sırada böyle olacak. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Karşıya geçiyoruz. bir, iki, üç zincir çekip buraya tutturuyoruz. bir, iki, üç tane gene zincir çekip buraya trabzan yapacağız.
üç zincir çekip karşıya geçtik arkadaşlar. Bu sırayı da böyle bitireyim ben. İkinci sırada görüşelim. üç zincir çekiyor. üç tane trabzan yapıyor. Buraya üç zincir çekiyorum. Önüne ip almadan iki defa doluyoruz. Arkadaşlar üç tane zincir çekeceğiz. Şimdi karşıya geç, geçeceğiz. Şu üç tane trabzan yaptık. Onun başına şimdi iki defa dolacağım. Buraya iki kez, ortaya bir kez, buraya da iki kez. Bir kere daha alıyorum. Burası oldu beş tane arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyoruz. Karşıya bu yaptığımız yerin içerisine böyle bağlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Gene bu trabzanın başına üç tane, buraya iki tane dolacağız. Aynı yuvaya. Ortaya da bir tane yapacağız. Buraya da iki tane yapacağız. Burası olacak beş tane. Önce üç ile başladık. üç trabzan yaptık. Şimdi üstüne beş trabzan yaptık. Orta kısmına bir tane dolduk. Yanlara ikişer tane dolduk arkadaşlar. üç tane zincir çekeceğiz. Gene aynı bunun içerisine bağladık arkadaşlar. Bu sırada böyle devam edecek. Bir dahaki sıra değişik olacak. Burayı da göstereyim. Kamerayı kapatayım. Bir dahaki sırada görüşelim. Gene üç zincir çektik. Şu önceden üç tane zincir çektiğimizin içerisinden tutturuyoruz. Böyle. Gene üç zincir çekeceğiz. üç tane trabzan yaptığımızın başına tutturuyoruz. Buraya iki tane dolacağız. Ortaya bir tane doluyoruz. üç üç tane üç tane trabzandan beş tane oluşuyor. Altı üçten başlıyor. Üstünü beş tane de bitiriyoruz. üç zincir çekip gene aynı buraya dolacağız. Şimdi ben aynı devam ediyor. Bu sırayı bitireyim. Sizlerle buluşalım. Üçüncü sırayı da bitirdik. Şimdi dördüncü sıraya geçeceğiz Allah nasip ederse. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi üç tane zincir çektik. Bu beş tane trabzanın başına dolacağız. Arkadaşlar şimdi beş trabzanın başına üç tane dolduk. Şimdi buraya beş tane zincir çekeceğim. Yine aynı bu dolduğum birinin içerisine doluyorum. Bir yere iki tane yapmış oluyoruz. Burada üç tane trabzan yapmış oluyoruz. Burada zincir çekmeden karşıya geçiyoruz. Bir başına dolduk trabzanın. Bir kere de çekiyoruz. Bir tane daha doluyoruz. beş zincir çekeceğim. dört, beş. beş zincir çekeceğim. Gene aynı bu dolduğum içe, ortasındaki içine doluyor. üç bir tarafta, üç bir tarafta kalıyor arkadaşlar. Burayı bağlıyorum böyle. Zincir değil de böyle kendini bağlıyorum açılmasın diye. Bir defa trabzan yaptık. Çektik. iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Şu ortadakini iki defa dolmuş oluyoruz. Yeğenimi örüyorum arkadaşlar. Benim kızım olmadığı için yeğenlerime yapıyorum böyle. İnşallah torunlarımız olur, torunlarımıza da yaparız. Şimdi karşıya geçiyorum. Bu sırayı da böyle bitirelim. Bir dahaki sırada buluşalım arkadaşlar. beş tane gene zincir çekeceğiz. Ortasına böyle bir, bir tane trabzanın başına iki defa doluyoruz. Orta kısmını yapıyoruz. İki tane de yanlarına doluyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir dahaki sırada buluşalım sizinle. Dördüncü sırasını da bitiriyoruz. Şimdi dördüncü sırasını yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu karşıya geçiyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum ortasına. Bir tane trabzan yapıyorum. Buraya altı tane trabzan yapacağız. İki zincir çekeceğiz. Buraya böyle altı tane trabzan yapacağız. İki zincir çekiyoruz. O beş tane zincir çektiğimizin içerisine böyle altı tane trabzan yapacağız. Burada iki tane zincir çektim. Şuraya bağlıyorum. Bir, iki tane zincir çekip karşı tarafa geçiyoruz. Yine iki zincir çekip buraya altı tane daha trabzan dolacağız. İki zincir burayı doluyoruz böyle. Burası altı tane olacak. altı tane olmuş. iki tane zincir çekiyoruz. Şu karşıya geçtim arkadaşlar. Şimdi burada iki zincir çekeceğiz. Şu altı tane trabzan yaptığımızın içerisine böyle dolacağız. Bir kez doldum, çekmedim arkadaşlar. iki, üç. Aynı fıstık yapar gibi. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz arasında. Gene aynı. Bir kez çektim, bıraktım. iki, çektim. üç. Tığımın üstüne doladım böyle. Üçüncü seferde kapattım. üç tane zincir çekiyor. Yine karşı tarafa üç tane dolduktan sonra ki üç tane zincir çekiyorum. Böyle burasında beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Kapattım. üç zincir çektim. Burası böyle beş tane olacak. dört oldu. beş oldu arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Şu karşıya geçiyor. Yine aynı işlemi oraya da yapıyoruz. Bir kere çekiyorum. Hepsini üç tane olduktan sonra hepsini birden bağlıyorum böyle. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı. Bu sırası da böyle oluyor. Şurayı da yapayım. Kamerayı kapatayım. Diğer sırasında görüşelim. iki, üç tane zincir çekiyor. üç defa doluyoruz. üç tane dolduktan sonra hepsini birden bağlıyorum. dört, şurası beş oluyor bundan. İçine beş tane yapacağız. Bir tane zincir çekiyor. Önüne ip alarak karşıya geçiyor. Bu sırası da böyle oluyor. Diğer sırada görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alt kısmını bitirdik. Üst kısmına geçtik. Burada da üç tane zincir çekiyoruz. Şu arasına doluyoruz böyle. Trabzan yapıyoruz. üç zincir çekeceğim. Arasına böyle dolacağız. Bu sırası da böyle devam ediyor. Buraya beş tane çekeceğiz. Karşıya geçeceğim.
Şu tarafa. Burada üç tane çekiyoruz. Burada beş tane. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu trabzanların zincir çektiğimin ortasına doluyor. Burası böyle devam edecek. Üst kısmını da göstereyim. Üst, üst kısmına geçiyoruz. Şimdi son sırasındayız arkadaşlar. Şunun içerisine şimdi ben üç tane dolacağım. Trabzan dolacağız. üç tane buraya dolduktan sonra karşıya geçiyoruz. Bu sırası da böyle olacak arkadaşlar. İçerisine üç tane zincir çektiğimizin içerisine dolacağız. Böyle içine dolacağız. Son sırası da burası arkadaşlar. Ondan sonra gene aynı şurasını dökeceğim. Ben koltukta görüşelim. Şimdi örneği bitti. Örneğini gösterdim arkadaşlar. Örneği bitti. Koltuğunda görüşelim. Böyle içerisini doluyoruz arkadaşlar. Böyle bu sırasını bitirdikten sonra aynı örneği ben devam edeyim, bitireyim. Koltukta buluşalım arkadaşlar. Arkadaşlar koltuk kısımlarını buraya ben belirledim. İki tane çiçek buraya düşüyor. Bir tane de başına yarım kalıyor. Altı tane de ortada kalıyor arkadaşlar. Şimdi ben burasının koltuk kısmını da sizlerle paylaşayım. Koltuğunu da sizlerle paylaşayım. Ondan sonra etek kısmını gösteririm. Şimdi buraya on tane zincir çekeceğim. Şunu şu karşıdan tutturacağım. Koltuk kısmını yapıyor. Şu çıkarayım mandalımızı. Koltuğunu yaptık arkadaşlar. Şimdi ben bunu böyle dolacağım bunu. Böyle sıkına dolacağım arkadaşlar. Koltuk kısmını yapıyoruz. Kaç tane oldu bakayım. altı, dokuz, on, on iki tane yaptım arkadaşlar. Burasını arkadaşlar on iki tane yaptım. Burası koltuğu oldu. Böyle sıkına gideceğiz. Şurasını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle üç tane içine doluyor. Bir tane de başına, içerilerine üç tane dolacağım. Bir tane de başına dolacağız. Buraya beş tane dolacağım. beş zincir çekmiştik burasına. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, desteklerinizi bekliyorum. Bunun tekrarını da bir dahaki videoda yayınlayacağım Allah nasip ederse. Böyle devam edecek arkadaşlar. Böyle devam edecek aynı. Tekrar yanlarını yapacağım. Böyle devam edecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Etek kısmında buluşmak üzere. dört tane trabzan yaptım. Çektim buraya yirmi sıra ördüm. Şuraya geçireceğim. Kordele yapmayacağım arkadaşlar. Böyle su taşı gibi yaptım. Şuradan geçireceğim. Şöyle şurasını yapacağım böyle.
Şöyle ben arkadaşlar yaptım. Altını önceden ördüm böyle. sekiz tane zincir çektim. Önceden ben ördüm arkadaşlar. Böyle yüz tane zincir çektim. Sonradan döndüm, yedi tane zincir çektim. İçine böyle yaptım. Ondan sonra sekiz tane doldum içerisine böyle. Burayı tarif edeyim. Böyle sekiz tane trabzan yaptım. İçerisine dolarak trabzan yaptım böyle. Burasını da göstereyim. Önceden hazırladım. Buraya da ip almadan şurasına böyle doluyoruz. Bir tane de bunun içerisine ip almadan doluyor. Şimdi buraya da sekiz tane yapacağız. Kapatacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burayı önüne ip almadan kapattık. Şimdi bunun üzerine gideceğim. Gülünü gösteriyorum arkadaşlar. Önüne ip almadan doluyorum arkadaşlar buraya. Böyle. Buraya da ip almadan burayı bağlıyorum böyle. Yine burasına dolarak önüne ip almıyoruz. Böyle. Üst kısmını arkadaşlar çektim. Alt etek kısmını göstermedim. Örnek aynı olduğu için.
Aynı örnek yani. Bir beş tane sıra gitti örnek olarak. beş örnekte bitirdik. Gülünü de sizlerle paylaşıyorum. Gülünü göstereceğim sizlere. Böyle. Şimdi ben bunu dikeceğim arkadaşlar bunu. Şurasına dikeceğim. Şu kısmına dikeceğim ben bunu. Şuraya dikeceğim. Bekliyorum. İnşallah destek olursanız nice videolar çekeriz inşallah. Etek kısmında böyle yapacağım. üç tane zincir çekeceğim. üç tane trabzan yapacağım. Böyle dolup dolanayım. Şu kısma uydurdum arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum böyle. üç tane de trabzan yapıyorum. Böyle yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekeyim. Şuraya tutturayım. Şöyle olsun. Şu etek kısmına, örnek kısmına uydurduk. Aynısı olsun. Zincir çekerek üç tane trabzan yapıyoruz. Ben bunun eteğini dolaşayım arkadaşlar. Sonunda son sırasını göstereyim sizlere. Böyle olacak arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Şu ara kısımdan tutturacağım. Yine üç zincir çekerek şu örneğin arasına giriyoruz. Şöyle. Şimdi ben bunu dolaşayım. Sizlerle buluşalım. iki yaşına kadar olur. Arkadaşlar büyük oldu. Güzel oldu elbisemiz. Bir tane daha öreceğim. Üst kısmı aynı, alt kısmı değişik yapacağım. Bir tane daha öreceğim. Sonra buluşalım. Etek kısmını bitirdik arkadaşlar. Etekleri böyle oldu. Çiçeklerine uydurduk. Güzel oldu.
Üst, üstünün aynısından bir tane daha aynı elbise öreceğim ama alt kısmını, eteğini ayrı yapacağım. Aynı değil. Değişik şekilde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olunuz.